Video başlığını ve kapağı görüp aklınıza kim bilir neler geldi değil mi? Ne fesat insanlarsınız lan, ben öyle bir adam mıyım? Hayır. Size ilk aklınıza gelenden daha faydalı bir şey anlatacağım. Ülkecek yaşadığımız cinnet eşiğinin farkındayım ama yine de pes edemeyiz. O yüzden her Türk gencinin dünyayı görmesini istiyorum. Gel gelelim günümüzde bunu başarmanız hem ekonomik açıdan çok zor hem de artık ülkemizin dünyada sokulduğu imaj yüzünden hiçbir yerden vize alamıyorsunuz. Ama özellikle on sekiz ve otuz yaş arası üniversite öğrencisi dostlarımın küçük de olsa bir şansı var. İşte ben size bugün o şanslardan birini anlatacağım. E S C. Eski videolarımdan bir tanesinde size öğrencilik döneminde ucuza pasaport çıkartmanın yöntemini anlatmıştım. Hatta o videoda bazı yurt dışına çıkış triklerini de konuşmuştuk. İzlemediysen şuraya bıraktım. Fiyatlar hariç her şey güncel hala. Şu anda bu videoyu izlemeden önce pasaportunu almış ol. Aldın mı? Tamam mı? Okey. Pasaportunu çıkarttığını varsayıyorum. Şimdi gelelim mevzuya. E S C nedir? European Solidarity Corps, yani Avrupa Dayanışma Kolordusu. E yani. Babacım bu çoğunlukla Avrupa ülkeleri, azınlıkla da Avrupa ekonomik alanı ile ilişkili ülkelerde yaşayan gençlerin kısa dönem veya uzun dönem olmak üzere gönüllülük projelerine katıldığı, hem çalışıp hem gezdiği bir organizasyon, bir kuruluş. Türkiye'de bu projenin yürütüldüğü ülkelerden bir tanesi. Ben bunu biraz Work and Travel'ın Avrupa versiyonu olarak değerlendiriyorum. Çünkü Work and Travel'da nasıl mesela? Hem Amerika'daki düşük vasıflı işlerde çalışıyorsun hem de arta kalan zamanlarında geziyorsun, eğleniyorsun filan. Bu da onun Avrupa versiyonu. Basitçe bir E S C'yi anlayalım, sana sonrasında başvuru sürecini filan da anlatacağım. Abicim Avrupa'nın gelişmiş gelişmemiş bir sürü ülkesinden proje ilanları veriliyor. Nedir mesela? Atıyorum Macaristan'da engelli çocuklara yönelik kamp, Fransa'da mültecilere yönelik çalışmalar, İspanya'da doğa koruma projesi, Yunanistan'da kültürel varlıkları koruma ve restore çalışmaları. Hatta Türkiye'den de bazı projeler çıkıyor, birazdan bakacağız hepsine. İşte E S C kapsamında Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden bir takım insanlar da bize geliyor. Her neyse. Bu projeler kısa dönem ve uzun dönem olmak üzere iki çeşit. Proje süreleri değişiyor tabii işin içeriğine göre ama genelde altı ay ve daha kısa süreli projeler kısa dönem olarak değerlendiriliyor. on sekiz otuz yaş aralığında birisi olarak size uygun projeler seçip toplam iki defa kısa dönem gönüllülük projesi kapsamında Avrupa'yı gezebilirsiniz. Bir de uzun dönem projeler var. Onlar da en az altı ay, maksimum bir yıl sürüyor. Yine on sekiz otuz yaş aralığındaysanız size uygun bir proje seçip sadece bir kez uzun dönem gönüllülük projesi kapsamında yurt dışında gezebilir, çalışabilir, bir yıl Avrupa'da yaşayabilirsin. Burası önemli olduğu için tekrar ediyorum. Ya iki defa kısa dönem projesi ya da bir defa uzun dönem projesine katılabiliyorsun. Şimdi adı üstünde gönüllülük projesi bunlar. Yani gittin Avrupa'ya uzun dönem projesiyle bir yıl hem gezip hem çalışacaksın ama oradaki çalışman karşılığında maaş ödenmeyecek sana. Bunu iyi anlaman gerekiyor. E o zaman eskilerin diliyle sorun bana şimdi, karın doyurmayacak işlerin peşinde niye koşalım?
Yanlış. Böyle vizyonsuz bir soru sormadığınızı varsayıyorum. Maaş yobazlığından bir anlığına sıyrılarak dinleyin beni yavru kurtlarım. Maaş verilmiyor sana evet ama zaten Türkiye'deki gibi otosanayide yağ değiştirmek benzeri işler yaptırmıyorlar sana orada. Şimdi burayı çok iyi dinle, sana işin faydasını anlatacağım. Farz edelim kısa dönem altı aylık bir proje kapsamında İspanya'ya gideceksin. Projede atıyorum yaşlı bakımı ile ilgili olsun. Öncelikle Türkiye'den Schengen vizesine başvurman gerekecek. Ki biliyorsanız eğer Schengen vizesi almak çok sıkıntılı bir süreç. Vermemek için mücadele ediyor konsolosluklar. Ama bu defa Schengen alabilmek için güçlü bir koz var senin elinde. Bir Avrupa ülkesinden gönüllülük projesine davet edilmişsin. İşte bu senaryoda o vizeyi alırsın. Çok güçlü bir gerekçe bu. Sonra bindin uçağa, İspanya Madrid'e indin havaalanına. European Solidarity Corps yani E S C, sen Schengen vizesi çıkartmaya çalıştığın süreçte ne kadar para harcadıysan uluslararası hibe anlaşmaları kapsamında proje tamamlanıp sen ülkene döndükten sonra sana o parayı geri ödüyor. Hatta bazı E S C yapan arkadaşlardan uçak bileti masraflarını da geri ödediklerini duydum. Tek başına bu bile yeter aslında. Tüm masrafların organizasyona ait, çok cüzi fiyatlara Avrupa'yı göreceksin. Ama bitti mi? Bitmedi. Mesela proje İspanya'nın neresinde yapılacak? Diyelim ki Valencia şehrinde, tamam mı? Sen gittiğinde diğer ülkelerden projeye katılan insanlarla beraber seni evlere yerleştiriyorlar. Kalacak yer kısmı da okey. Yemek masraflarını da şirketten abi. Bu da okey. Hala bitmedi. Bu projeler genelde yarı zamanlı olur. Atıyorum günde beş saat yaşlı bakım evinde çalıştın. Günün geri kalanında serbestsin. Valencia'da gezebilmen ve insanlarla kaynaşabilmen için bazı projelerde sana bisiklet tahsis ediyorlar. Bazı projelerde de orada kalacağın süre boyunca geçerli olacak şekilde bir otobüs bileti veya bir tren bileti alıyorsun. Ulaşımına kadar düşünüyorlar. Ama hala bitmedi. Hepiniz genç çocuklarsınız ve paraya ihtiyacınız var değil mi? Abi projeden projeye ve ülkeden ülkeye değişiyor ama incelediğim kadarıyla günlük on ve yirmi euro arasında değişen tutarlarda harçlık dahi veriyorlar sana. Hem Avrupa görüyorsun, çalışıyorsun, geziyorsun, yeni insanlarla tanışıyorsun hem de neredeyse her ihtiyacın karşılanıyor. Bazı projelerde gittiğin ülkenin ana diline hakim olman beklenirken bazı projelerde sadece İngilizce bilmen yeterli oluyor. Bazı projelerde o da gerekmiyor. Tercihini dil becerilerine göre yapabilirsin. Şimdi başvuru aşamasına geçiyoruz. Burayı adım adım dinle. Videonun açıklama kısmına E S C'nin ana sayfasına ulaşabileceğin bir link bırak. Linke tıkla. Ana sayfa açıldığında şurada gördüğün I'm a Young Person bölümünden Register Login bölümüne tıkla. Şimdi kendine bir hesap oluşturacaksın burada. Hesap oluşturmayı da anlatmama gerek yoktur herhalde. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat et sadece. Ana dilimiz dünyanın en güzel dilidir, doğru. Ama şu anda seni bir dünya vatandaşı yapmaya çalışıyoruz. İngilizce önemli. Şimdi benim bir hesabım var zaten. Giriş yapınca şöyle bir sayfa çıkacak. Buradan hem hesabını yönetebilir hem de projeleri inceleyebilirsin. Hatta şuradan daha fazla yükle diyelim. Sonra aralarından bize uygun olanları seçeceğiz. Şimdi Şöyle bir bakalım. Bize aktif olarak katılım sağlayabileceğimiz doksan iki tane proje çıktı. Çeşitli Avrupa ülkelerinde ve şehirlerinde yürütülen, birbirinden farklı amaçlara hizmet eden gönüllülük projeleri bunlar. Her projenin altında görüyorsun hangi ülkede ve ne kadar sürelik bir iş olduğunu. Hatta ilginçtir mesela bir Türkiye projesi görüyoruz. Bizim Muş'ta Ağustos iki bin yirmi beş ve Ekim iki bin yirmi beş arası iki aylık kısa dönem bir proje varmış. Ee, ne diyor? Depremler korkusuz bir gelecek için gönüllülük falan fişman. Şimdi sizinle bir tane örnek proje seçeceğiz ve size göstermek adına ben bir tanesini başvuracağım. Hemen bir tane seçtim. Ne diyor bu? Hmm. Boş zaman aktiviteleri merkezinde çocuklarla ve gençlerle çalışmak. Neredeymiş? Ljubovnia, Slovakya. Tamamdır hocam. Bakalım hemen. Tıkladım ve böyle bir sayfa açıldı. Genel bir bakalım. kırk sekiz hafta yani on bir ay sürecekmiş proje. bir Ekim iki bin yirmi beşte başlıyor. iki bin yirmi altı Eylül başında da Türkiye'ye dönüyorsun. Uzun dönem bir iş bu. Okey. Biraz da işin tanımına bakalım. Ne bekleniyormuş katılımcılardan? Diyor ki baba özetle. Seni Slovakyalı gençlerle tanıştıracağız. Bu sayede birbirinizin dilini öğreneceksiniz. Sen Türksün, Slovakça öğrenmeye çalışacaksın. Slovak bir arkadaşına da Türkçe öğreteceksin. Yalnız üf ne küfürler öğretirim ben bunlara biliyor musun? Oo, düşünsene bir hal hatır nasıl soruluyor diyecek bana mesela. Ben de diyeceğim ki alright bro, this is say this, ne yapıyorsun ya in Turkish language. <laughs> Onun dışında diyor ki işte şehirde proje süresince çeşitli kutlamalar falan olacak. Hep beraber takılacağız, eğleneceğiz. Süper. Biraz da katılımcılara sunulan olanaklara göz atalım. Hmm. Burada da özetle diyor ki farklı ülkelerden gelen her üç gönüllü bir dairede kalacak. Herkesin ayrı odası olacak. Varış ayrılış dönemleri uçak bileti masrafları karşılanacak. Doğruymuş demek ki başında bahsettiğimiz. Hmm, yemek olayını proje yöneticileriyle birlikte ortak bir restoranda yiyebiliyormuşsun. Ya da istersen dairende ev arkadaşlarını birlikte yemek pişirebiliyormuşsun. Okey. Bir de ne diyor? Günlük cep harçlığına ek olarak diyor aylık da işte bir miktar toplu para vereceğiz katılımcılara. Kaldığın süre boyunca her ay. Tutar yazmıyor ama euro olsun, çamurdan olsun aga yani. Ben orada bir takım sinyal faaliyetleri falan yürütüp yolumu bulurum, sıkıntı yok. Bir de son olarak nasıl bir katılımcı profili aradıklarına bakalım, sonra başvurayım buna ben. Diyor ki temel düzey İngilizce bilmen bile yeterli olur. Bir tık işte sabırlı ve ilginç fikirlere sahip biri olman da diyor senin için artı puan diyor. Sosyal medyayı iyi kullanabilmek, fotoğraf video işlerinden hoşlanmak artı puan diyor. Dans etmeyi sevmen lazım diyor. Hım, keşke Türkiye'deki iş başvurusu kriterleri de böyle olsa lan. Bu adam bana diyebilirdi yani kardeşim en az on beş sene yurt dışında gönüllülük deneyimi arıyoruz. Ha, sonra da işte işine gelirse asgari ücret. Aynen bana koduğum. Her neyse. Bir de işte farklı kültürlere hoşgörülü olmak falan diyor. Şartlar okey. Eksiğimiz yok, fazlamız var şükür. Şimdi başvuru yapalım. Sayfanın en yukarısına geldim. Burada bir apply butonu var. Buradan başvuruyoruz.
Tıklayınca böyle bir sayfa açılıyor. Diyor ki onaylıyor musun? Kuruluşa bu projeye katılmak istediğine dair bir bildirim göndereceğiz. Onaylıyorum hocam. Submit'e tıkladım ve başvurum onaylandı. Eğer bu projeye kabul edilirsem E S C'ye kaydolduğum mail adresine bir onay bildirimi gelecek ve ben kalkacağım İstanbul Beşiktaş'taki Slovakya konsolosluğuna Schengen vizesi başvurusunda bulunmaya gideceğim. Ama mesela bu Slovakya'daki proje bir Ekim'de başlıyormuş. En az üç dört ay öncesinden projeye başvurmanızda fayda var. Çünkü son zamanlarda vize krizi yaşanıyor. Randevu bulmakta zorlanıyorsun. Senin tüm bu işleri projenin başladığı tarihten önce halledip o tarihte hedef ülkede olman gerekiyor. Bir de motivasyon mektubu olayı var, ondan bahsedeceğim sana. Şimdi bu projeye başvururken ihtiyacımız olmadı ama hani submit'e tıkladık ve onaylandı ya az önce. Bazı projelere başvururken neden bu projeye katılmak istediğine dair üç bin karakteri geçmeyecek şekilde bir motivasyon mektubu yazman bekleniyor senden. Yani seni etkileyen ne oldu? doksan iki proje arasından neden bunu seçtik biz? Hani rastgele seçtik de örnek olması açısından anlatıyorum. Ve dediğim gibi ihtiyacımız olmadı ama farz edelim başvururken bizden motivasyon mektubu istemiş olsun. Slovakya'daki gençlerle kaynaşma ve dil öğrenme etkinliği ile alakalı ben olsam nasıl bir motivasyon mektubu yazardım? İngilizce yazman gerekiyor bu arada ve üç bin karakteri geçmeyecek, onu unutma. Abi karşı tarafı etkilemek ve ikna etmek istiyorum ya. O zaman derdim ki bizim ülkemizdeki yabancı dil eğitimi çok problemli. Okullarımızda görünürde bir İngilizce eğitimi veriliyor olsa da halkımızın çok azı İngilizce biliyor. Ama ben hem ülkemle ilgili yanlış algıları törpülemek hem de Avrupa'daki dostlarıma kendi ana dilimi öğreterek, daha doğrusu dostlarıma Türkçe gibi zengin bir dili öğreterek iki farklı kültür arasında bir köprü kurmaya ve cehaletle mücadele etmeye çalışacağım. Bak çok basit bir motivasyon mektubu mesela bu. Amaç belli ve bir derdim var benim günün sonunda, değil mi? Bu da aklınızda olsun. Başvuru yaparken motivasyon mektubu istenirse senden kendini bu şekilde net ifade et. Son olarak bro ve baby cookies'lerim. Elimden geldiği kadar size vizyon katmak ve bakış açınızı dünyaya çevirmeye çalıştım. Para, pul, hatta etkileşim dahi istemiyorum. Bunlar umurumda değil. Gidebilirseniz sizin adınıza çok mutlu olurum. Like falan da istemiyorum. Sadece bu videoyu arkadaşlarına gönder ki Türk gençliği olarak el birliğiyle azıcık da olsa psikolojimizi düzeltelim. Hepinize iyi yolculuklar. Ha, Türkiye'ye dönerken bana böyle bir küçük viski olur, ne bileyim rakiye olur, yerli şarap olur. üç beş bir şey getirin de bu arkadaşınız da bir çıtır kafasını yaşasın. O kadar Avrupa'ya gidiyorsunuz lan eşek sıpaları. <laughs> O zaman herkes iş başına. Görüşürüz.